Evet arkadaşlar, şimdi bu anında oldurmayla ilgili e, bizim Kenan Cihan vardı. O videoyu kaldırdı. Kanva eğitmeni. Tabii şu an parayla satıyor Kenan. Bakın arkadaşlar, şöyle bir sistem var. Alnının ortasından tam karşıya üçgen koyuyorsun. Orada isteklerini üçgenin içinde halkalar, Audi halkalar var ya, onun gibi halkalar içine koyuyorsun. E, tam karşında. E, gözlerini yumuyorsun. E, dilini üst damağına yapıştırıp bu e, gemi kalkarken boru sesi var ya, yirmi kere arkadaşlar sessiz bir ortamda. Tabi bunu ilerletenler Taksim Meydanı'nda da yapar ama şöyle bakın arkadaşlar, yirmi kere dilin üst damağında, gözlerin kapalı, onu hayal ederek, yani üçgenin içindeki halkalardaki isteklerini hayal ederek e, yani beyindeki nöronları aynı hizaya getirebilirsen anında olduruyorsun arkadaşlar. Şu şekilde bakın. Hmm. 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 Böyle, böyle yavaş yavaş, yani hızlı hızlı değil. Ee, bunu becerirseniz de işte bu da anında oldurma yöntemlerinden bir tanesi arkadaşlar.